Mutluluk Oynanır kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Buğra.
Ben Emrecan.
Ben de Hakan.
Bugün üçümüz arkadaşlar Mutluluk Oynanırlı şans blokla Hunger Games oynuyoruz. Yanımda gördüğünüz gibi Emrecan ve Hakan var. Hoş geldiniz beyler. Hemen
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk Buğra abi.
ilk bloğumu kırdım.
Abi otoparka at, otopark.
Aynen Hakan gel benimle.
Abi ben takıldım buraya.
Gelirsin Hakan. Bir şey olmaz. Vurayım sana.
Vurun vurun bana vur. Vur vur.
Tamam geliyorum bir saniye. Bekle bekle.
Hakan shift'ten gel, shift'ten.
Ay Allah. Lan oğlum.
Tamam.
Bu arada
Tamam.
Hadi.
Hadi.
videoyu ben.
Heh tamam kurtuldum abi. Kaç kaç Buğra
Kaç kaç abi kaç. 1,5 kalbim var ama arkamızda fena bir set var Hakan. Bizi alacak gibi.
Abi bir baltalı gördüm orada.
Abi gelin otoparka gelin siz altına.
Tamam o otoparka doğru geliyoruz Emrecan.
Tamam geleceğiz de adam beni kovalıyor abi. Ne yapacağız?
Vur abi, kılıcım var, sen kılıcım var gel.
Tamam dur. Adam bıraktı peşimizi. Tamam.
Abi aynen.
Abi dur. Bu sen misin Emrecan? Yemek var mı Emrecan?
Aa şunu da atayım.
Çiğ tavuk yedin mi be?
Arkana attım bir tane çok.
Arkanızdayım.
Aa.
Dur abi gel.
Kanka sakin ol.
Aşağıya aldın mı Emrecan?
Almadım abi, sen al.
Yürü Buğra abi koş.
Gençler daha fazla Mutluluk Oynanır kanalında video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, hala Mutluluk Oynanır kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hakan bırak bloklarımı. Şöyle.
Ben aşağı ineyim mi?
Abi hep birlikte inelim bence. Ve bu arada arkadaşlar bakın benim de böyle bir bloğum var elimde. Onu da göstermek istiyorum size. Böyle o korkudan. Adam geldi Emrecan. Aşağı gel.
Abi ben
O setli geldi. O setli geldi abi.
aşağıdayım ben, dur yukarı çıkıyorum. Ha, gel gel.
Abi gel.
Geç. Geç sen geç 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 geç. Chest'e git sen.
Almadın mı burayı?
Öleceğim Burak.
Öleceğim.
Oğlum ölmeyin lan.
Ha.
Öldüm ya, öldüm. Hakan niye dalmıyorsun? La.
Kanka ben daha yeni geldim. Adam elle dalıyorum ölürse artık.
Durun abi ben alacağım.
Kaçtım.
Ben alacağım.
Öldürüyor abi, adam geldi. Burak öleceksin, Hakan kovalıyor.
Dur.
Öldürdüm.
Abi, öldürdün mü?
Öldürdüm öldürdüm. Ehe öldürdüm.
Helalsin. Tamam. Biz alacağız Hakan'la bu maçı.
Ben size info vereyim o zaman.
Aynen.
Dur Buğra abi. Kaçıyorum.
Abi info dur daha 8 kişi. Hakan dur. Şurayı kapa Hakan çık.
Abi.
<gasps> Ne yapıyorsun?
Abi kapa. Abi çık şurada zombi var. Zombi sıkıştı iyi.
Kaç kaç. Bir dakika Buğra abi.
Kılıç bir şey var mı Hakan?
Abi çıkın bence bir an önce çık.
Abi hiçbir şey yok. Yani al tahta kılıç al.
Ha süper tam iş görür.
Burak abi sen Ender Pearl sorayım mı?
Buğra abi bunu da al.
Yok olma.
Atıyorum sana.
Tamam süper.
Gel abi çıkın dışarı.
Dur bir abi setimizi değişelim hemen.
Hani.
Şunları giyelim. Tamam. Elimde de bir şey olduğu için kutu. Bizim de <laughs> bu bloğumuz var. Video özel.
Hı.
Aynen.
Şimdi devam ediyorum.
Şu yukarı doğru çıkıyorum abi de yukarıda büyük bir tane adam var şu an.
Yok yok oğlum ben yukarıdayım.
Ha, spektre olduğu için görebiliyor.
Ciddi? Güzel.
Tamam.
Aşağınızda adam var.
Nasıl?
Ha yok, spectator isim dedim ha.
Nasıl yani?
Onu ben.
Sakin ol reis.
Reis reis.
Hakan şuradaki şeyleri de alalım.
Şurada da var bak bir tane. Aynen bir dakika. Ha, nasıl aldın onu?
Abi izleyicileri görünce korkuyorum ya.
Buradan aç. Aha birisi daha öldü Hakan. 7 kişi kaldık.
Abi 4 kişi 5 başlıyordu herhalde.
Harika.
Hayır 3'te.
Yok 3'te başlıyor kanka.
Değil mi?
Hakan gel yukarı gidelim. Biraz daha geçelim. Gel bildiğim güzel bir rota daha var. Oraya gidelim. Bu arada fark ettiğinizin yani Par 72 haritasında oynuyoruz arkadaşlar.
Aynen ben abi size adam yeri söyleyeyim mi?
Aynen öyle.
Hayır şu an gelişmemiz gerek.
Bu arada Medicine
O Diamond çıktı Hakan. Diamond'ın var mı?
Sesiniz iyi ya.
Diamond'ım yok abi. Hiç yok yani.
Şuraya. Gel.
Hakan bende diamond vardı Hakan. Benim envanterimde diamond vardı.
Kanka Buğra aldı herhalde onu veya kanka bana gelmedi bilmiyorum.
Hayır ben almadım.
Tamam neyse.
Allah Allah. Abi yenilendi Lucky Block'lar.
Ha.
Yenilendi mi?
Aynen.
Yani yeni...
Abi ben şey içtim.
Eyvah eyvah.
Bulantı 8 saniye. Dur bunu kullanmaya gerek yok.
Dur.
Biraz bulanarak gideceğiz.
Şuradakileri alacağım ben.
Neyse içsem mi? Yok ya 2 saniye 1 tamam.
Şu an Burak abi gideceğin yerde adam yok.
Aa, Diamond var Burak abi. Diamond var.
Aynen yok.
Burak abi Diamond var.
Tamam. Hakan gel bir daha bence otopark inelim. At diamond.
Al al. Attım.
Ortaya mı gitsek? Yok.
Var.
Ortaya mı gitsek ya?
Ortaya gidebiliriz, evet.
Ortada adam yok. Ortada adam yok şu an.
Gel gel.
Tamam, ortaya gidelim.
Ama ben ortadaki o nilüferlerin üzerine girmeyeceğim abi.
Ondan sonra gelelim bence buraya.
İstersen siz girin.
Abi ortadaki chestleri alın. Koşun ortadaki chestleri alın.
Tamam süper. Dur orta burada. Evet Hakan gel, 7 kişiyiz.
Ben girmeyeceğim oraya.
Alırız.
Sen gir istersen. Takılıyorum orada.
Korkuyor Hakan.
Yok kanka o otomatik.
Kanka hep takılıyorum cidden bak. Hep bu haritada böyle oluyor bende.
Hakan'da bir şanssızlık var.
<laughs>
Şöyle.
Aha köpek.
Kurt.
Ben adamdan team var mı diye bakayım bir.
Yok herhalde ya. Var mı?
Ama Disogne. Abi bir tane binada var. Sizin o binada var. Yukarıda bina var ya.
Şu mu?
Hakan bir dur.
Aynen. Hakan.
Efendim.
Sağdaki binada.
Tamam.
Hakan bir şeyin eksik mi?
Yani şu an bir kafalık eksik ama demirden varsa hani çok güzel olur.
Burak abi
Demirden yok da zincir var.
Olsun tamam neyse.
Şu gereksizlerini at Hakan da.
Al bak Buğra abi sana enchantlı atıyorum. Bunu da al.
bir tane havuzda var.
Bak şeylerimi o zaman hep enchantlı olayım Hakan.
Havuzda mı? Buğra abi şunu da al bak.
Zıplama desteği var. Süper abi. Ha bow.
Bak bunu da al.
Tamam. Tamam ya.
O attığımı al bak kesin.
Abi binada iki kişi var herhalde.
Hop süper. Bu binada mı?
Aynen.
Buğra
İki kişi var aynen, iki kişi var o binada.
Hakan gel. Hakan.
ciddi mi?
Aynen. Ama team değiller herhalde.
Dikkatli ol. Bekle bekle.
Team olmayabilirler.
Bir dakika.
Aa değiller, team ayrı yerdeler çünkü.
Lan gelmedi.
Tamam bir saniye. Oo dur bir.
Abi kapıda adam sizi görmedi, görmedi sizi.
Hakan al. Hakan al.
Ne o?
Burada mı?
Görmedi sizi daha, görmedi.
Gördüm ben.
Abi bir tane daha adam atladı.
Aha.
Geliyorum Buğra abi.
Burak abi.
Arkamda Hakan gel.
Diğer adam sizi görmedi hala.
Tamam görmesin.
Koş koş koş. Lan.
Tamam abi sorun yok. Abi bendeki bu zıplama desteğiyle ben bu adam fena alırım.
Allah.
Hakan solda adam. Arkanızda adam ha.
Abi TNT TNT Allah kahretsin.
Hakan sana vuracaktım.
Burak abi arkanda adam ha, dikkat et.
Buğra abi boost atsana bana. O şeyle çıkınla.
Uzaklaştım biraz senden.
Hakan dur, Ender Pearl atayım sana.
At kanka. Boş yer var envanterimde zaten.
Al.
Ama adamı atayım mı?
Şöyle.
Atayım mı?
At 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 at. Helal.
Ben ne yaptım Emrecan ya?
Ne? Kanka bir tane daha atabiliyorum.
Öyle mi?
Evet.
Hakan.
Al Hakan.
Ben gerek yok ona attım buz.
Aa adam geldi. Binadan adam çıktı, size geliyor.
Tamam sorun yok. Hakan vurayım mı sana?
Yok. Vur.
Geçti artık.
Hakan Ender Pearl at.
Kanka yok.
Gerek.
Allah!
Oha.
Hakan'ı baya...
Burak abi arkanda adam.
Allah Hakan. Arkana giriyorum Hakan. Hiç bu riske giremem.
Aha! Dur dur.
Aynen abi okla okla. Oo ok varmış lan Burak abi.
Dur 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 dur.
Ay, kaç. Burak abi kaç.
Dur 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 dur. Hakan sakın çık geçme önüme. Aha okum bitti.
Tamam önünde değilim. Aa, kaç kaç vallahi öleceksin.
Geçmiş olsun.
Kaç kaç.
Aha vallahi ölüyor.
<gasps> Ölüyorsun abi kaç.
Dur bir Gapple'ım vardı benim. Hiç sorun değil.
Kaç kaç.
Yemeğim de var.
Ye abi git ye.
Gapple yemeyeceğim şimdi, daha var. Neyse bu botlarla oynamak biraz zor ama Hakan dur.
Ender Pearl atayım mı sana istersen?
Yok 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 yok, sakın öyle bir hata git. Şimdi bunların ikisi kapışacak, bekle.
Abi bunlar team yok orada da.
Onlar team bence ya.
Yok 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 team.
Değil mi?
Değil değil.
Ya niye kapışmıyor?
Kapışıyorlar mı?
Aa team değil. 3 kişi var ortada.
Oha Hakan geri kaç.
Kaç. Dur abi.
Yayı ençle.
Ölüyorsun. Ölüyorsun. Vallahi öleceksin en son. Dur. Uf, adam ne vurdu lan?
Dur şöyle.
2,5 kalp gidiyor oğlum.
Tabii.
Abi adamlar bir kişiyi arıyor hala. Kapışmıyor bunlar ya.
Değil mi?
Kapışmıyorlar mı?
Yok.
Bunlar sıkıntı bayağı ya.
Ama bir tane kişi bunlara ok atıyor.
Kanka Burak abi yok atan galiba.
Nereden atıyor?
Yo hayır.
Yok yok, arkadan bir tane otopark.
Başka bir yerden değil mi? Aynen.
Hakan. Aa iki tane diyan var Hakan.
Kapışacak.
Sana da diya kılıç yapalım gel.
Dedim ya sana ben iki tane diye var dedim.
Farkında değilim ki.
Abi bunlar yine binaya girdi ikisi ha.
Bu arada gençler çok uzun zamandır belki bir aydır Hunger Games oynamıyorum.
Aynen öyle.
Çekmiyorum da videosunu. İlk deneyişimiz.
Hadi videodan videoya iniyorum şimdi. Ben şöyle.
Eskiden oynanıyordu da çok.
Aynen.
Hakan gel, crafting table var mı Emrecan yakınlarda bir yerde?
Abi dur bakayım.
Şu evin içinde mi vardı Emrecan'la?
Siz neredesiniz bakayım mı? Heh.
Emrecan sen bize info vermen gerekiyor.
Abi ortadasınız zaten siz.
Allah. Hayır ortada değiliz.
Yok değiliz, ortada değiliz.
Hakan.
O evin içinde olması lazım. Bura.
Bu evin içinde ben de hatırlıyorum abi.
İki tane yapılım oldu.
O bir tanesi bana ver istersen.
Abi.
<gasps> Zombi çıktı.
Bir saniye. Abi o kadar şey.
Hakan seni kovalıyor zombi.
Velet zombi bir saniye. Şöyle hemen alalım Hakan. Hop. Allah takıldım. Al, al.
Lan oğlum.
Hakan bir daha sen açma lan chest.
Oha.
Tamam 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 tamam.
Şey.
<laughs>
<laughs> Abi ben adamlar gelebilir. Aha.
Abi ben çarpıldım.
Öldü zannettim bir ha.
Ben de.
Oğlum ölmüyor bu.
Çık.
Abi adam ortada tek. Giderseniz alırsınız. Adam.
Vallahi mi?
Bir saniye Hakan bir dur. Gaza gelme.
Emrecan hep böyle gaza getiriyor beni. Sonra ölüyorum hep.
Şunları atalım.
Hakan'cığım.
Yakalım. Gel al bir tane gapple al.
Tamam. Ver abi.
Adam ateşleri söndürmeye çalışıyor işsiz gibi. Aa yanıyor adam, yanıyor, intihar ediyor abi.
Yanıyor mu? İntihar mı?
İntihar ediyor. Aynen intihar ediyor.
İnanmıyorum.
Bizden mi korktu acaba?
İntihar ediyor be.
Öl.
Itemlarını alın da itemler yanacak ya.
O
Yanacak.
Oo, Katniss mı attım ona?
ölmeden hadi.
Evet.
Abi gitti, itemları gitti adamın.
Evet.
Yazık oldu lan.
Yere at. Diğer adamlar nerede Emrecan?
Adamlar binada abi, ikisi de yukarıda.
Yan bina burada mı? Hı.
Evet başka bir yok.
Gidelim mi abi istersen?
Abi deneyin şansınızı ya.
Bence daha Hakan.
Buğra abi gitmiş.
Neredesin? Gel.
Geldi. Hadi abi ben size güveniyorum.
Üsteler mi? İkisi team mi?
Evet tam.
Gördüm.
Evet gördüm.
Taktik mi yapacaklar lan acaba?
Görmüyorlar sizi, görmediler görmediler.
Hakan geliyor musun?
Aa ayrı abi ayrı. Gördü sizi, gördü.
Gördü mü?
Gördü.
Oha.
Abi Hakan.
Oğlum kaç Buğra abi, kaç Buğra abi. Kaç.
Aa kendi adamına vurdu, kendi adamına vurdu.
Kaç kaç.
Çık çık çık.
Ne yapayım nasıl?
Hakan dalsaydın alırdın sen o adamı Hakan.
Alamazdım. Buğra abi gel gel gel.
Alırdın, team yok.
Gel gidiyoruz.
Gel kaç gel. Abi alırız, bekle, sakin ol.
Aynen sakin. Golden yapınız yok mu?
Var. Bir tane var.
Var bende bir tane.
Yiyin bence dalın abi.
Şimdi dur.
Yiyin dalın.
Şey olsa aslında.
Hayır var bende yay.
Hakan dur sana yay atayım.
Vardı atmışım.
Hakan dur sana yay atayım.
Ver ver.
Al.
Ama bir tane okum var.
Al abi Burak abi sana ok atıyorum.
Bana da ok lazım lan Emrecan at.
Burak abi al.
4. Oğlum diğer iki adam nerede Emrecan? 2 4 2 kişi daha var.
Bunu at bakayım.
Hı.
Onları bunlara getirsek.
Abi bir tane bu dağın başında ya. Nerede biliyor musun?
Daha hangisi?
Baba şuradan bak bak bakıyor.
Arkada mı?
Çok uzakta bu ya.
Bunları almak çok sıkıntı işi.
Ana. Abi o binada.
Gidelim mi abi? O pusu kurdular oraya onlar.
Bak. Bir saniye şu.
Şu yukarıda bak.
Aa abi adam ortada, adam ortada. Tek kalan adam ortada.
Tamam Burak abi gel gel.
Adam ortada.
Onu hemen alalım Hakan.
Ama ata biniyor abi, yetişemeyebilirsiniz.
He.
Ha, bendeki botla alırım ben.
Bende şey de var ama Ender Pearl.
Ama adam nereye gitti? Burak abi sen ikinci rotan var ya hani suyun altında.
Ha oraya mı gitti?
Aynen oraya gidiyor.
Şu an az önce zaten isim gördüm.
Ha, iyi güzel güzel.
Ha şurada gördüm.
Aynen.
Dur.
Aha.
Galiba vuramadım. Tamam. Kaçıyor adam. Hakan gel.
Adam.
Arkandayım.
Yalnız map'te bug var galiba.
Değil mi?
Yanmaması gerekiyor.
Yanıyor şeyle.
Aynen.
Aynen aynen.
Abi bu adam at lazım size ya. Dur önüne falan geçme çalışayım.
Yok gideriz ya, yetişiriz.
Aa içki iksir içti bir de. Aa indi attan.
Tamam.
Burak abi boost atayım mı?
Size abi.
Atsana. Ok mu atacak?
Abi enişlik oldu ne pulu var adamın. Hayır o ne ya, tavuk mu?
Oğlum adam hızlı lan. He.
Kanka iksir içti.
Aa öldü.
Kestim.
Diğer kim kaldı onların dışında?
Oo. Bunu alırım.
Burak abi ok atabilecek mi ya okun varsa?
Al. Yarısını attım. Hakan 4 tane diyen var. Gel sen kılıç yapalım.
Abi bu adam nerede biliyor musunuz?
Bak,
Yolda.
Hangi yolda? Burada mı?
Yolun sonunda bir şey var. Beklesin, neredesiniz ki?
bak ben de zıplıyorum Burak ha.
Şurada.
Görüyor musun beni?
Aferin. <laughs>
Burak abi diğer adamı götüreyim mi size?
Ya asıl diğer adam bunlar da kapışsa
Değil mi?
Yok kapışmaz ya.
Çok güzel olur aslında.
ortaya buradan mı gidiyorduk aynen.
Aha.
Hakan gel sen diye kılıç yapalım.
Nerede bu?
Tamam tamam.
Abi bu adam ta demirlikli futbol sahası var ya, tenis sahası bir tane.
Hatırlı şu ileride biliyorum.
Abi sen yap, ben orada buga giriyorum hep.
Ağlardan olan bir tane.
Tamam hatırladım Emrecan şu ileride.
İşte orada.
Hakan'a.
Neredesin abi? Nereye at?
Attım arkana.
Heh.
Şu diğer ikisi hala orada mı Emrecan?
Aynen onlar içeride.
Ne yapıyorlar?
Chest arıyorlar. Enç basıyorlar abi.
Enç basıyorlar.
Bir de çık abi, ben de geliyorum.
Aynen. Ah içeride adam var.
Gel Hakan.
Siz misiniz o?
Tek kalma, tek kalma, tek kalma.
Aynen.
Gel.
Burak abi solda, Burak abi soldalar.
Bayağı arkada kaldım abi ben.
Aa adam tek geldi, dal tek geldi, dal ona.
Gel çabuk gel.
Oha!
Gel.
Lan.
Abi korkmayın. Helal aldınız.
Ölüyorum. Yarım kalp. Kaçıyorum.
Öldüm ben, öldüm ben, öldüm.
Hakan öldü. Hakan öldü.
Ben kaçıyorum bir saniye.
Kaç kişi kaldı? 3, 4. Aa. Birini al abi, gitme çek al bunlarla. O teki bulman lazım.
Bir saniye almam için.
Diğer adama götüreyim Burak abi ben seni.
Dur. Hayır ya bir dur. Kaçacağım biraz. Onlar biraz şey yapsın.
Kafa kanka bu diğer adam nerede? Ha bu değil. Ha, ama bu
Avatar kanka, avatar.
Dur bir abi bulacağım bir saniye.
nerede bu ya?
Bir dakika.
Aa şey abi hani halı sahalar vardı ya onun arkasında.
Ortanın yakınlarında ya. Biliyor biliyor. Biliyor.
Evet tamam. Burak abi nerede?
Ortanın yakınlarında ya.
Aynen.
Şuna bir tanesini alsam.
Bir şey diyeyim mi? Hiç zorlanma abi. Yani iki kişiler çok fena dalıyorlar. Allah.
Vur abi.
Bak arkaya gel. Ya oğlum öyle şey olmaz.
Abi ikisi beni alır Emrecan.
Abi arka bak ters tarafında tam o diğer adam biliyor musun?
Bir anladım ben onun nerede olduğunu bir saniye.
Tamam.
Yalnız senin şey de boşu boşuna onlara gitti ha.
Ney?
Set.
Edin Ender Pearl mü?
Ne Ender Pearl'ü Hakan. Kılıcın.
He doğru aynen.
Abi puanım yok. Ender Pearl atacaktım.
Gerek yok bekle.
Yalnız var ya. Ha, tamam.
Aha.
Ya, ben de Burak'ın.
Diğer adam ne yapıyor abi?
Halı sahanın içine girdi abi. Şey topluyor. Lucky Block topluyor. O şeyden.
Hala onlarla mı uğraşıyor? O zaman ben ona alayım.
Yok halı sahanın içinde değil şu an. Aynen orada.
Tamam. Ay bence onu yap ya.
Deathmatch başlasın.
Kesinlikle abi.
Neredesin abi sen?
Üf, ben anladım onun nerede olduğunu.
Aynen tam karşında, aynen.
Şöyle dümdüz mü gideyim?
Abi zıp önce ayakkabı çıkar hemen koş. X.
Yok bir şey olmaz ya. Ayakkabıyla daha iyi gidiyorum.
Daha yavaşlatıyor ama.
Daha hızlı gidiyorsun.
Ne taraftan geliyor Burak abi?
Ha, oradan Burak abi dimdik git oradan aynen.
Anladım ben nerede dediğini de. Şimdi, ha şurada mı? Anladım. Şu içeride anladım.
Aynen. Heh, solda hemen.
Aynen aynen.
Ender Pearl siz mi attınız? Birisi bana
Ben attığımda puanı
Ben at.
Ender Pearl attı.
ben attığımda puanım
Kim attı?
Ben at.
yoktu.
Kim? Kim attı da yok.
Ben.
Burak abi solda, Burak abi solda.
Ha, buradakinde mi?
Aynen.
Gördüm.
Nerede lan o? Ben göremedim onu. Ha şuradaymış hani.
Tamam.
Bir canı azaldı onun. Canı az.
Aa öyle mi? Vur abi koş vur abi.
Aynen drop. Adam hala görmedi ya.
Harbi mi lan?
Ve Pro K iş başında.
Aa Burak abi çok canı gitti lan.
Burak abi.
Gitmedi.
Kaç kalbin kaldı abi?
Bayağı var. Bir saniye.
Setin diamond olsa var alırsın o ikisini ya.
Bak şimdi. Tamam zaten bu var bizde. Başka? Ha şurada şey var.
Çakmak yok boşa. Olta yok.
Abi şey ha.
Abi enşi kılıç arıyorum da yerde yok herhalde ya.
Tamam. Başka bir şey yok.
Sana chestplate lazım. Aa demir chestplate var Burak abi, demir chestplate var, onu al bak.
Kanka enişli kılıç. Enişli kılıç var ama taş kılıç yani.
Ama şeyim daha iyi ya. Ençli.
Diamond daha iyi, diamond daha iyi. Burak abi yok enşi değil o, enşi zombi enşisi. Ne adı?
Dur bir saniye.
Yıldırım var, yıldırım çarpma falan var onlarda, enişlilerde.
Zırhındaki ne abi?
He.
Dur. Salla gitsin. Bir saniye ya.
Ha geçti.
Abi.
Orta mahvolmuş lan.
Abi onlar yanarsa alıyorsun ha.
Bir şey diyeyim mi?
Hı.
Oo, burası sıkıntı.
Be. Vurdun.
İki taraftan saldırıyorlar ya. Birin
Burak sen ok atma, hep kılıç dal, ok atma, ölürsün durduğunda.
Aynen abi.
Arkanda geldi.
Dur.
Arkanda arkanda arkanda. Dal dal dal.
Dur şunu alırım.
Aa, takıldı oraya, takıldı oraya.
Adamın da haberi yok, adam daha gelmiyor.
Aynen. Dal abi dal hadi. Ölüyor, ölüyor orada ölüyor.
Helal be.
Helal. Dur dur çık oradan dışarı öleceksin abi.
Diğer adam sakin.
Dışarı çık. İçeri gir içeri aynen.
Bir saniye abi. Şu an heyecanlandırma.
Tamam sakin sakin.
Vay, eski PvP'cilerden kim kaldı be?
Değil mi?
Yok oğlum ya, oynayamıyorum.
<chuckles>
Geldi. Hadi.
Abi ben bunu kılıçla alırım ya.
Ve jitterci K, jitterci.
Hadi. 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 Öldü. Hadi.
<laughs> Reis.
Hadi. Ah
Oo.
Oha.
be, o ok var ya, o yay olmasa onda.
Aha.
GG. Oh yeah.
Aynen.
Gençler.
O haritanın dışında çarpıldı.
Vallahi ama anlamadım.
Aynen.
Neyse gençler, vallahi ben çıkmayacak sandım. Ama çıktı. Ya çok uzun zamandır, çok ciddi diyorum, hiç oynamadım.
Ama abi bayağı bir adam kessin ha.
Ve alanım da çok kısıtlı, <laughs> mouse'umun alanı. Ya bayağı oynatamadım mouse'u ama iyiydi ya. Yani ilk denemeye göre çıkardık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Mutluluk Oynanır kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Kesinlikle like.
Hoşça kalın ve bay
Bay bay.
Bye bye.
bay. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Mutluluk Oynanır kanalına hala abone değilseniz yan taraftan çıkan abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Aşağıdaki videolardan diğer arkadaşlarımın çektiği videoları da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.